Anji olacak da Şenur yalan konuşmuş. Nurgül'e söylerim diye. İbo göremeden geliyormuş.
Allah Allah. Niye?
İsmail görmüş sadece. Bir kişi görebiliyormuş. Gülten'in akrabası varmış orada.
He.
Rica minnet İsmail girsin demişler. İbo da geliyormuş, bir saate kadar burada dedi. Onlar da Boyabat'a geçiyorlarmış.
O zaman
Yoksa kavga çıkacak, kavga edeceklermiş neredeyse.
niye sen göreceğim ben göreceğim diye.
Ha. Göremeden gel gel ya. İyi, gitmedi demezdi hiç olmazsa dedim. Boş ver. Onu anlatıyor. Karının da şeyini kesemedim.
Allah Allah. Şenur yalan konuşmuş ha.
He. Nurgül'e söylerim diye. Dedim niye öyle bir şeye gerek duydu dedim. Bana söyleyeceğini tahmin etmiştir diyor. Anji olan insan hemen hastaneden diyor çıkar mı diyor bugün diyor anji olacakmış diyor madem diyor. Bir kere anji oldu, ikinci olmaz ki diyor. Onlar Boyabat'a gidiyorlarmış. Nuran'la da İbo geliyorlarmış. Neredeler dedim. Bir saate kadar burada olurlar dedi.
Ha.
Ha. Sinirlenmiş İbo iyice. Gidiyorum ben demiş. Çıkmış yola. Görmeden geliyor yani. Yaptıkları diye ayıp diye. Gözlerine girecek ya diye.
Hadi lan sanki tır yanaştı ya. Bayan mı lan bu?
Yalan değil de artık iyice ihtiyarlamış.
La ilahe illallah. O tarafta yağmur yağmıyormuş şu anda.
Allah Allah.
Ha dedim işçiler dedim gördüm dedim de gelen giden oldu mu? Dedi olmadı görmedim dedi. Dedim bazen geliyorlar bazen gelmiyorlar dedi. Orada yağmur durmuş.
Karşıdan mı?
Ha. Yağmur yağıyor mu diye sordum da yağmıyor dedi. Dedim burada yağıyor.
Dışarı bir baktım.
Dilber.
Ağzını aç oğlum. Şurayı aç anne.
Trafik ne böyle?
Acaba sapak trafiği mi? Yoksa trafik trafiği mi?
Sapak trafiği olabilir.
Olur.
Valla dün böyle değildi.
Eve gidince ödevlerini yap.
<laughs> Açıktı.
He?
Aras seninle oynamak istiyormuş. Dün akşamdan beri. Anasının beynini yemiş. Ama ilk önce ödevlerini yapman gerekiyor.
Tabii bu akşama kadar olsa da hepsini
Yapman lazım. Yarın yapabildiğim kadar diye bir şey yok.
yapabildim mi yapacağım da.
Aman İngilizce diyorum. Din kültüründen var. Abdest şeyi onu hemen yazarsın zaten. Abdest alımını biliyorsun.
Ama
Biraz da matematik çalışırsın. Yarın sınav var. Karneye yansıyacakmış.
Kaza varmış bacanak burada bak o yüzden.
Oo, nasıl olmuş?
Yani mümkün değil.
He?
<laughs> Mümkün değil.
Yani pazar bir de yağmurlu hava yani. Trafik olma şansı yok.
Telefon telefon ben kusura bakma. Sabah zaman kadar oynadınız. Ne telefonu? O gözlerim bir dinlensin.
Benim telefonu aldın mı lan sen?
Aa. Bilgisayara bak.
Ama telefonda bir şeyler yaptım. Ben de bilgisayarla.
Bu bilgisayarda oynuyordu. Muhammed de telefonla oynuyordu.
Benim oğlum da bir de geldi yanıma. Uyuyalım diye.
Bak.
Değil mi oğlum?
Açtı bayağı geçiyor.
Seviyor mu beni?
Geçen de geldik.
Bu akşam da erken ya.
Seviyor mu beni?
10'da yatarsın.
Muhsin.
Tahminen.
Aha, çok geç. Sabah da erken kalktın.
Geç 2 saat kalıyorsun.
Su bagajda Mustafa.
Çantama baksana, çantamda.
Çantamdakini aldın ya.
Almadım. Almadım almadım. Almadım. Vallahi almadım ya. Çantamda
Oğlum çantamdakini verdim, şişeyi doldur dedim ya sana, çantamda su yok. Evet yok.
Ne lan?
Yağmur oldu.
Anne dondurma sana şunu çekeceğim.
Allah Allah.
Anne çekeceğim sadece. Oldu mu lan? Anne lütfen güzel.
Ne diyorsun ya?
Ya.
Araba olsun.
Çekeceğim.
Düğün konvoyu lan.
Abi.
Bu havada.
Bütçeye göre.
Kafayı yemişler ya.